Amanım çok tatlısınız siz. Yemi suyu her şeyi hazırda. Yaşıyorsunuz valla. Atıyorum size, otlarını da alalım hatta. Ot topluyorum onlara. Şimdi otlarınızı alın. Aldınız ya. Bunu alıyorsunuz. Gel at. Kim yerse. Yiyorlar. Abikleri. Şu siyahların adı Paytak, bunların adı ise Mochi. Yani çok tatlılar. Hepsini yiyeceğim. Evet. Yalan değil bu arada, yiyeceğim. Ya portakallı ördek yapacağım ya da Pekin ördeği. Ama daha bir yıl olacak. Mamikleri burada. Gel. Mamiklerini de atıyoruz. Elimden yiyeceksin. Elimi yiyorlar. <laughs> Ben size biraz daha alayım. Biraz daha. Aman. Elim çok gıdıklanıyor. <laughs> Bunlar 3 Temmuz'da doğdu. <laughs> Elimi yiyorlar arkadaşlar. <laughs> Bir de bana diyorlar ki neden getirmedin hala? Getireceğim. Bana hesap soruyorlar. Diyorlar ki neden mamiklerimizi getirmiyorsunuz? Ben de diyorum ki çünkü öyle. Gel ablik. Biraz da bu tarafa verelim. Bak bu siyah çok abur. Bence o karabatak. Ekmek de yiyorlar. Yiyin yiyin. Bili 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 bili. Siz yiyin o zaman. Böyle oldular abi, çok tatlışlar. Bakın. Paytak, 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 mochi, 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 mochi. Bili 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 bili. Evet. <laughs> Elim yeniliyor. Elimi yiyorlar. Kim gelirse onu kurbanda kesiyoruz. Bili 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 bili. Ne? Bili bili bili. <laughs> Çok tatlı. İlk defa güveninizi kazandım böyle. Hadi bay bay. Yeah.